Hayatta tercihlerini ne seçersen seç. Yani sonuçta retest olmuşsun. C R M'de zaten kalmışsın. Hayatta tercihlerini yaparken, bir şey seçerken ev, araba, doktor, C R M psikoloğu çok iyi araştır. Hava kuvvetlerinde eskiden psikolog olduğumu bilmiyorsun. Bir takım firmaların operasyonlarında, havayolu firmalarında çalıştığımı bilmiyorsun. Bu vesileyle kokpit ortamlarında bulunduğum, hatta jumpseat uçuşlar yaptığımı bilmiyorsun. Kaç tane kitabım olduğunu bilmiyorsun. Özel bir üniversitede C R M dersi anlattığım pilotaj öğrencilerini bilmiyorsun. Tek bildiğim benimle ilgili Reels videolarım olduğu. O da Reels'ları biliyorsun. Zaten sayfama da girip oradaki künyeyi de okumamışsın. Ama bu şartlarda sen dolandırıcının birinin eline de düşebilirdin yani. En azından üç tane diploması, doktorası olan ve havacılık deneyimi